Bir tane I S O'yu çıkartamadınız oradan ya.
Tamam.
Ne pozisyon ya.
Direkt tek yedim vallahi, pikleyemedim. Ay.
Silah lazım.
Lan açılmasını bekleyelim ya. Açılır.
Hı hı.
Hedefi.
İyi açılıyor.
Git başımdan. Etkisizleştirildi.
Oh helal. B'de.
Spike B'de düştü.
Mid'de Spectre ile Vandal var. Gelin. Biri arkadan geliyor. Pick.
Arkaya bakacağım ben. elli beş yedi Aizo.
İkisi de arkada galiba.
Aizo elli beş yedi.
Re Reyna da
Bir düşman kaldı.
Tamam, ikisi de arkada.
Spike'ın orada olmalı.